Kim o?
Benim.
Gel. Video çekim mi?
Evet.
Hangi video?
Oda ve ekipman tanıtımı.
Evet. Tam bu konuşmayı, bu diyalogu babamla 4 sene önce yaptık. Ve o 4 sene önce yaptığımız bu diyalogdaki, bu çektiğimiz oda vlogundaki video tam 129.000 kere izlendi. Ve kanalımızın en fazla izlenen videosu oldu. Hatta bu kadar az aboneyle bu kadar fazla izlenme olan sınırlı videolardan biri de olabilir, öyle düşünüyorum. Tam 4 sene önce 2017'nin Haziran'ında bu oda vlogunu çekmiştik. Ve odam tekrardan sizinle birlikte. Yıl 2021, aylardan Temmuz, daha Temmuz'un başındayız. Tam 4 sene 1 ay geçmişken bu videoyu bir yenileyim dedim. Çünkü kanalımızın en fazla izlenen videosu oldu. Belki bu da öyle izlenir. Bu da öyle izlenirse bir 129.000 daha gelir ve kanalımızın daha fazla popülaritesi artar. Neyse, konuşmayı uzattım. Şimdi odamı tanıtmaya başlayalım. Evet, 4 sene önce kapı kolunun <laughs> ne olduğunu unutmuştum. Babam da hatırlıyor ki gülüyor. Eminim sizin aranızdan da <laughs> hatırlayanlar vardır. Hatta o videodan bu kadar fazla bahsetmişken de şuradaki i butonundan gidip o videoyu da izleyebilirsiniz diyorum. Tabi bu videodan o videoya gidecek kaç kişi olur bilmem ama o videodan bu videoya gerçekten fazla kişi geleceğini düşünüyorum. Neyse, o videoda bu kapı kolunun ne olduğunu unutmuştum. Şimdi biliyorum. Bu bir kapı kolu. Sarı bir kapı kolu. Kapımız ise beyaz. Beyaz renkte. Burada da bir tane dart var. Bir değişiklik, 4 sene öncesinden bir değişiklik olarak duvarlar mavi. Video diyorum. Odamda pek fazla duvar yok. Bu sınırlı gördüğümüz duvarlar ise mavi oldu. Eskiden yeşildi. Su yeşili gibi bir rengi vardı. Şimdi açık mavi. Orası bittiğine göre buraya geçelim. Burası benim dolabım. Kıyafetlerim falan var. Tam olarak kapanmıyor aslında. Orayı size göstermeyi düşünmüyorum. Bildiğimiz kıyafetler. Başka özel bir şey yok.
Yiğit'ciğim, bu resimleri sen mi boyadın?
Evet, çok güzel boyamışım değil mi?
Evet, harika kanatlar. Vay. Süpersin Yiğit'ciğim. Harika kanatların bütün serisi var maşallah.
Bunları da kardeşim boyadı.
Evet.
4 sene önceki videoda bu harika kanatların olduğu yerde normalde Barcelona'nın kadrosu vardı ki eksiksiz o kadroyu saymıştım. Şimdi yine getirin, yine sayarım.
Geçelim.
Bunları kardeşim boyadı. Gerçekten mükemmel bir sanat eseri görüyorsunuz. Birbirinden güzel sanat eserleri. Odama çok güzel bir soluk, farklı bir renk katıyorlar. Müthiş bir eser gerçekten. Şimdi dönelim. Burayı dedim zaten, burası bir dolap. Buradan yukarı çıkınca da yatak var. Bu yatak benim yattığım yatak. Burada da bir tane puf var. Şurada ise iki tane dünya var. Bir tane de insan vücudu var.
Evet. Senin vücudun mu Yiğit'ciğim bu?
Evet, benden aldık, oraya yapıştırdık.
He. Evet. Yiğit'ciğim şu yukarıdaki beyaz şeritler ne?
O da geçen sene 8. sınıfken oraya ders notları yapıştırmıştım. Şimdi de o bantların izi hala duruyor. Burada emoji yastıklar var, 4 tane. Bunlar zaten beni eskiden beri izleyenler büyük ihtimalle biliyordur. Bayağıdır var. 4 tanesi burada. Bir tanesi ise şurada. Bunu diğerlerinden ayırdım. Çünkü
Bu da pandemi sürecini sanki görmüş gibi.
evet, pandemi süreci ne bir gönderme yaptım. O yaparken ben koronanın olacağını biliyordum. Şimdi de gerçekten koronadan, pandemiden o kadar çok bıktığım için bu maskeli şeyi ayırdım. Bunlar 4 arkadaş yan yana var. Ama bunu onlardan ayırdım.
Evet.
Gerçekten bıktık pandemiden. Burada ise bir tane daha yatak var.
Evet. Ve şurada da kocaman bir Yiğit yazısı var.
Evet, Yiğit yazıyor. Burada da bir Türk bayrağı var. Sonra burada yine bir tane daha dolap var.
Evet.
Burada da kıyafetlerim, ıvır zıvır falan var. Burayı da açmaya gerek duymuyorum. Şimdi buraya geçelim. Senden buraları tek tek çekmeni rica edeceğim. Ben de o arada tanıtacağım. En üstte daha çok eski kitaplar var.
Evet. İçine hiç baktın mı Yiğit'ciğim?
Tabii ki de hepsini tek tek <laughs> Burada tarihi ve dini kitaplar var.
Hepsini tek tek okudun. Oo.
Aşağıya indiğimizde daha çok dünya klasikleri var. Türk dünya klasikleri ve Türk klasikleri.
Dünya klasikleri öyle mi?
Mesela şunlar dünya klasiği ama bunlar Türk klasikleri.
He.
Burada ise daha çok kişisel gelişim ve yine tarih kitapları var. Arada karışık bir şekilde.
Hı?
Bu rafa geçtiğimizde ise
Yiğit'in en sevdiği kitaplar Saftirik serisi.
benim eskiden okuduğum kitaplar, çocukluğumda okuduğum kitaplar burada görüyorsunuz. En alttaki, yani bu rafa indiğimizde ise bu da benim şu anki okuduklarım, yani bu 2-3 senede okuduklarım.
Evet, örneğin ne? Yok daha neler. Süper bitkiler, süper besinler, süper dönüşüm.
Hayır, onlar değil.
Evet.
Hayır, onlar buradan, yani burada yer kalmadı, o yüzden buraya koyduk. Şimdi bu şeyi, bu kitaplık bölümünü gösterelim.
Bayramımız kutlu olsun. Hangi bayram Yiğit'ciğim?
Kurban Bayramı.
<laughs>
<laughs> Ne olacak? Cumhuriyet Bayramı tabii ki. <laughs>
Peki bunu kaç sene önce yapmıştın Yiğit'ciğim?
Valla 4-5 sene önce annem yapmıştı.
He.
<laughs> Resim dersi ödevimdi.
Evet.
Annem yapmıştı.
<laughs>
İyi, kitaplığın bu bölümüne geçelim. Burada yukarıda biraz kalabalık var. Daha çok tarihi kitap var.
Evet.
Yan tarafta da aynı şekilde.
Şurada Yiğit'in en çok sevdiği oyuncaklar. Evet.
Orada oyuncaklar falan var.
Çok güzel.
Buraya indiğimizde ise burası karışık. Tarihi kitaplar da var.
Evet.
Sherlock Holmes falan da var.
Çok güzel.
Burada ise daha çok benim
Burada bir Yiğit ve bir Umut var.
arkada PlayStation oyunlarım var.
Evet Yiğit'ciğim, anladığımız kadarıyla bir FIFA tutkunusun.
İki tane de kumbara var. Evet, bunu bilenler bilir.
Oyunların hep FIFA.
Eskiden beri kanalımı takip edenler biliyordur.
Hı.
Eskiden 4 sene önceki çektiğim videoda buradaydı onlar. Şimdi oradan çektim, oraya yerleştirdim.
Hem, tamam. Şurada
Burada ise yani yine tarih ağırlıklı kitaplar var. Neden acaba? <laughs>
yani galiba tarihi çok seviyorsun Yiğit'ciğim.
Genel olarak babam kitapları.
He.
Şurada da klasikler var yine. Aşağıya indiğimizde ise benim 9.
İndiğimizde.
sınıfta kullandığım kitaplar var. Burada dosyalar var. Burada yine dosya var.
Şu Yiğit'ciğim ne bu? LGS 2021 LGS sınav soruları. Yani 9.
Evet,
sınıftayken çekmiştin.
onun da videosu yaklaşık bir iki hafta önce gelmişti.
Çözdün. Netice neydi Yiğit'ciğim?
Neticeyi şimdi söylemeyeyim. Siz gidin videodan, şuradaki i butonundaki videodan izleyin.
He, peki.
Ben şimdi söylersem heyecanı kaçar.
Evet. Şurada da bir tane Audi. Ne bu?
Audi Q5 var.
Q5. Vay be. İyi arabaymış yani Yiğit'ciğim. Evet.
Evet, kitaplıklar bu kadar. Şimdi genel olarak hepinizin merak ettiği bölüme geçebiliriz.
Geçelim.
Bilgisayarımın olduğu bölüme geçelim. Bilgisayardan önce şurayı tanıtayım.
Evet.
Burada genel olarak kalemler var.
My bottle.
O da evet <laughs> benim su şişem.
Şişem. Evet.
Burada da Don't touch this my bottle diyor.
Ne demek peki? Don't touch this is my bottle.
Dokunma, bu benim şişem diyor. Bu da onun kılıfı. Ama şu anda kullandığım için kılıfa gerek yok.
Peki.
Burada renkli kalemler vesaire var. Burada bir not defterim var. Daha çok buraya çekmeyelim, video fikirleri var.
Ha, video fikirleri. Bu arada Yiğit'e video fikri vermek isteyenler yorumlara yazsınlar.
Tabii ki yorumlarda 2 sene aradan sonra açıldı.
Öyle diyorsun galiba.
İstediğiniz tüm yorumları yazabilirsiniz. Hepsine kalp atacağım. Hepsine cevap vereceğim. Söz veriyorum. Dönelim. Burada bir tane masa vantilatörü var.
Döndük. Evet.
Bilgisayar var.
Oh.
USB ile çalışıyor. Bir tane mantar pano var. Yukarıda bir tane ders notu var.
Oh, şurada bir Yiğit Pekyiğit görüyorum. Yiğit'ciğim bu da senin sayfan mı?
Evet, bu da benim YouTube kanalım. Gördüğünüz üzere
Vay, şuraya bir bakalım ne yazıyor? 3530 kaç abone?
3531 büyük ihtimalle.
3530. Peki, 3530 düz hesap diyelim. Yani bu videodan sonra biz bunu artık 4000 olarak görmek istiyoruz.
Şuraya 4000 yapalım.
Tamam, çok güzel. Evet.
Böyle aşağıya inelim ki bu emekleri görün bak.
Yiğit'ciğim toplam kaç tane videom var?
Yaklaşık 230 tane videom var.
230 tane videosu var.
Ve ilk videolara kadar da indik. Gördüğünüz üzere burada 4 yıl yazıyor.
Oo Yiğit'ciğim burada kaçıncı sınıftın ya?
Orada 4. sınıf bitmişti. 5. sınıfa geçiyordum.
4. sınıf. Vay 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 vay. Evet, çok iyi.
4 yıl yazıyor ama Ağustos ayında, yani bir ay sonra orada 5 yıl yazacak. Yani 5 yıllık bir emek var ortada. Ama ne yazık ki daha 3500 abone. Kısmet, bunu büyütmeye çalışacağız.
Evet, bu videodan sonra 4000. Hadi bakalım inşallah.
Evet inşallah.
Bir tane Rampage'in klavyesi var.
Evet, Rampage.
Geçen videoda aynısıydı.
Tamam.
Yine bunun da setup'ın diğer bir kısmı mouse var. Mouse da yine Rampage. Kulaklığa geldiğimizde ise kulaklık Logitech'in, o Rampage'in değil. Kulaklık gayet iyi bir ses kalitesine sahip.
Evet.
Mikrofonu da var.
Mikrofonu da var. Evet.
Logitech C230 kulaklığın ismi. Yine aynı şekilde geçen videoda da aynısıydı.
Evet.
Şimdi bilgisayara geçelim. Bilgisayarın tam olarak ben özelliklerini, ekipmanlarını falan bilmiyorum. Eski bir bilgisayar ama şuradan açarsak görebilirsiniz.
Hı.
Ben bilgisayarı sadece ders videolarını izlemek ve normal YouTube'dan video izlemek için kullandığım için bilgisayarın eskiliği yeniliği bana fark etmiyor. Videonun montajını bile telefondan yapıyorum. Evet, burada da zaten cihaz özellikleri yazıyor. Takılı RAM, cihaz kimliği,
Evet, tamam. Çok çok iyi.
işlemci falan var. Bilgisayarın özellikleri de bunlar. Biz kanalımıza geri dönelim.
Dönelim.
Şurayı tanıtayım.
Tanıt bakalım.
Yukarı rafta karne var. Burada benim bir tane fotoğraf, bir tane de kolonya.
Evet, kolonyanın da reklamını yaptık.
Burada da bir tane Kur'an-ı Kerim var.
Evet.
Şurayı açmayı düşünüyorum. Daha geçen gün temizlemiş. Daha geçen gün derlemiş toplamıştım. O yüzden diğer taraflar gibi kirli <laughs> değil. Aslında oralarda değildi ama kıyafet olduğu için göstermeye gerek duymadım. Neyse, burayı açabilirim.
Üstümüze dökülüyormuş.
<laughs> Burada yine kalemler var. Cüzdan var. Maske saklama kabı, gözlüğün kabı. Bir tane <laughs> 5. sınıfta yaptığım bir tane maske var.
<laughs> Maske, evet.
Telefonun kutusu var. Yukarıda da daha çok dini kitaplar var. Gördüğünüz üzere.
Tamam.
Burayı kapatalım, diğer tarafa açalım. Burada da benim daha çok ders kitaplarım, ders defterlerim, öğretmenlerimizin aldırdığı, 9. sınıfta aldırdığı yardımcı kaynaklar falan var.
Kitaplar. Evet.
Yukarısı yine dini kitaplarla dolu.
Evet, çok güzel.
Şuraya bakalım. En yukarıda ise
En yukarıda, evet.
benim iki tane kupam var. Kupanın her birinde madalya var.
İçin bu kupayı ve madalyayı nereden almıştın?
İki tane karateden almıştım. Hatta kupa yan tarafa geçtiğimizde ise iki tane uçak var orada.
Karate. Evet.
Pegasus'un uçakları.
Pegasus, çok güzel.
Burada da birkaç tane fotoğraf var.
Evet, bir tane uçakta tavan da var.
Evet.
Yiğit'ciğim, değil mi? Evet. Şöyle.
<laughs> Onun dışında bakıyorum da başka tanıtacak bir şey kalmadı.
Çok güzel.
Size her yeri gösterdim.
Halıyı göstermedim.
Halı.
<laughs>
<laughs> Halı bildiğimiz halı yani. Mavi beyaz bir halı.
Mavi beyaz. Peki.
Bu arada dikkatinizi çekerim. 4 sene önceki videomda yine bir eşofman ve bir tane Sivasspor formasıyla karşınızda olmuştum. Yine 4 sene sonra karşınızda bir forma, yine bir <laughs> eşofman ile karşınızdayım. Bunu da gözünüzden kaçırdıysanız söyleyeyim. Çoraplara gerek yok.
<clears throat> Odanın her yerini gösterdim.
Evet.
Yaklaşık 4 sene sonra yine bir tane daha oda vlogu çekmiş oldum. O video 129.000 kere izlendi ve kanalımızın en fazla izlenen videosu oldu. İnşallah bu video 130.000 olur ve kanalımızın en fazla izlenen ilk videosu bu video olur diye diyorum. Eğer bu videodan geldiyseniz ve beni tanımıyorsanız benim adım Yiğit Pekyiğit. Kanalımda sizi eğlendirebilecek ve güldürebilecek videolar çekiyorum. Tabi arada bilgi videoları da var. Orada da bilgilenebiliyorsunuz, eğleniyorsunuz ve öğreniyorsunuz. Kanalımı eğer bu videoda beni tanıdıysanız kanalımı bir ziyaret edin. Oradaki kırmızı beyaz abone ol butonuna basmayı unutmayın. Aşağıdan da like butonuna basmayı unutmayın.
Bildirimleri açın.
Bugünkü videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz az önce dediğim gibi like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.